Efendim Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları Çalıştayı Afyon Sandıklı'dan yayınımız devam ediyor. Didim Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Deniz Atabay ile beraberiz. Sayın Başkan hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nasılsınız Sayın Başkanım?
İyiyim, gayet iyiyim.
Keyifler nasıl?
Keyifler güzel, motivasyon iyi, moraller yerinde.
Evet, e, yüksek bir motivasyonla, yüksek bir moralle gördük belediye başkanlarını.
Var. Evet.
E, Sayın Genel Başkan biraz önce bir konuşma yaptı. otuz bir Mart sonrası bu tip konuşmalarına çok denk gelmiştik. Biz şunu anladık Sayın Başkanım. otuz bir Mart'ta vatandaşlar tabiri caizse Cumhuriyet Halk Partisi'ne dedi ki genel seçimler öncesinde size bir avans veriyoruz, size bir şans veriyoruz. Türkiye nüfusunun yüzde ellisinden fazlasını yönetme imkanı tanıyoruz size.
Evet.
Türkiye ekonomisinin yüzde ellisinden fazlasını yönetme imkanı tanıyoruz. Hadi bir göreyim sizi de genel seçimlerde iktidarla taçlandıralım. Bu mesaja katılıyor musunuz Sayın Başkanım?
Yani ortaya çıkan mesaj bir birçok anlamda değerlendirilebilir ama e, tabii ki siyasi anlamda değerlendirdiğiniz, değerlendirdiğiniz zaman çıkan önemli mesaj e, bu. E, biliyorsunuz hep söylenir işte e, yerelden genele gider iktidar diye. Evet, doğrudur. E, birçok defalar bunu Türkiye'de gördük. E, gerçekten de e, ben de bir belediye başkanı olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediye başkanı olarak son derece mutluyum. E, bu otuz bir Mart seçimlerinde e, kendimizi biz halkımıza çok daha iyi ifade edebildik. Halkımız da bizi çok daha iyi anlayabildi. Ee, özellikle işte İstanbul gibi, Ankara gibi, e, Antalya, Mersin, e, Adana, bunları zaten e, Sayın Genel Başkanımız hep seçimden evvel söylemişti.
Antalya, Adana,
Hem mitinglerde söyledi, hem televizyon programlarında söyledi. Gerçekten bunları alacağız demişti. Ve çok, evet, evet.
gülenler oldu gerçi. <laughs>
Yani biz o gülenlere şimdi gülmüyoruz. Biz alacağımızı bildiğimiz için e, çok üstüne basarak söyledi.
Evet.
Çok kendinden emin söyledi. Gerçekten e, Türkiye çapında çok iyi örgütlendi ve örgütleri çok iyi harekete geçirdi Cumhuriyet Halk Partisi bu seçimlerde ve bu e, beklenen neticeyi aldık. Ama sizin de dediğiniz gibi tabii ki e, halkımızın elinde bir terazi var ve bu teraziyi çok hassas kullanıyor. Gerçekten çok hassas kullanıyor. Bakın mesela İstanbul seçimlerinde gördük. İşte bir takım e, itirazlarla beraber on üç bin oyla İstanbul'a belediye başkanı mı seçilir denen lafın cevabını halkımız sekiz yüz bin, on üç bin üzerine sekiz yüz bini koyarak geri iade etti, verdi. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Bütün belde, ilçe, büyükşehir ve e, il belediye başkanlarımıza çok önemli görevler düşüyor. Hepimiz yaptıklarımızı, yapacaklarımızı halkımıza çok iyi anlatmamız lazım. Halkımıza çok yakın olmamız lazım, iç içe olmamız lazım. E, ve her türlü imkansızlığa rağmen bir yolunu bulup, bir formülünü bulup e, ilçenin veya işte yönettiğiniz kentin e, sıkıntısı neyse, ihtiyacı neyse onu gidermek lazım.
Dediğiniz doğrudur özetle. Ee, biz buradan e, genel e, genele doğru yürütüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi kesinlikle e, Türkiye'yi yönetmeye taliptir. Tabii ki bu arada İYİ Parti ile yaptığımız e, bu birlikteliği de e, söylemeden geçemeyeceğim. Gayet olumlu ve uyumlu bir şekilde bütün memleket satında çalışıldı İYİ Parti ile beraber. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum. İl, ilçe örgütlerine, genel merkezlerine çok teşekkür ediyorum. Sorumluluğumuz artmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi bugünkü e, görüntüsü itibariyle Türkiye'yi yönetmeye taliptir ve e, daha ötesi buna hazırdır.
En önemlisi de Haydar, katılıyor musun sen? Cumhuriyet Halk Partisi bunun farkında.
Tabii ki.
İktidar olacağının farkında, iktidara gidişin farkında.
Tabii, tabii, tabii.
seksen dokuz sendromu diye bir şey vardı başkanım. Sayın Genel Başkan geçenki e, programda e, o hataları tekrar yapmayacağız demişti.
Evet.
Bu çalıştayın amacı da onlardan biri mi başkanım?
Hatalar yapılabilir, bakın hatalar yapılabilir. Ee, bazen çok yıkıcı da olabilir. seksen dokuzda belki bir şekilde değerlendirilmesiyle öyle bir sonuç getirmiş olabilir e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne. E, ama önemli olan hatalardan ders almak, aynısını tekrar etmemek. Çalışan insan, çalışan ekipler her zaman hata yapabilir. Ee, Sayın Genel Başkanımız ısrarla tabii bunu belirtiyor. Bugün de vurguladı. Daha belki toplantılarda da vurguladı hep. Ee, çok dikkatli olmamız lazım. Tekrar hata yapmamamız lazım. Hatalardan ders almamız lazım. Ee, önemli olan e, iktidar olmak değil, muktedir olmaktır. Yani iktidar olursunuz ama yönetemezsiniz. Hükümet olursunuz ama yetkin değilsinizdir. Ee, şimdi görüyorsunuz içerideki motivasyonu, herkes kıpır kıpır, bütün belediye başkanları, e, yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcılarımız, e, öbür e, partinin öbür kademeleri, herkes kıpır kıpır.
Evet.
İçimizde e, bir defa bu otuz bir Mart seçimleri bize tekrar eski güvenimizi kazandırdı. Güvenimiz gerçekten e, tam. E, bakıyorum bütün belediyeler kendi aralarında e, büyük bir iletişim ve yardımlaşma içerisinde. E, o yüzden biz e, ilçe, ili, e, ilçeyi nasıl yönetiyorsak, nasıl başarılı oluyorsak, İstanbul'da nasıl başarılı olacaksak, İzmir'de nasıl başarılı olacaksak, Ankara, Mersin, Adana nasıl başarılı olacaksak oralarda bunu topladığınız zaman işte buradaki tecrübeleri ilk e, genel seçimlerde iktidar olmak için muhakkak ki kullanacağız. Halkımız da bize güveniyor ve o yetkiyi verecektir.
Güveni boşa çıkarmayacağız diyor başkan.
Asla.
Genel Başkanımız aday belirleme noktası tam on ikiden vurdu diyebilir miyiz bu, bu seçimler için?
Şimdi tabii genel bir Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir başkanın genel başkanlığını yapmak, üstelik de seçim dönemlerinde bu yetkiyi kullanarak adayları seçmek son derece zor ve riskli bir şey.
Ki İYİ Parti ittifakı var.
Tabii, tabii. Ee, hatırlıyorsunuzdur, hepimiz hatırlıyoruz. Çok kısa bir süre önceydi zaten e, seçim. E, bazı adaylar konusunda e, Bugün destekleyen ve normalde de bizi destekleyen birçok unsur e, çok tepki gösterdi. Ama gördüğünüz neticesi nasıl geldi? Yani e, genel başkan olarak bir partinin başında e, seçilerek gelen, gelen bir genel başkan varsa tabii ki o etrafında da ekibi vardır. E, o üst yönetime güvenmek lazım. Her alınan kararda hemen itiraz edip hemen tartışmaya açmamak lazım.
Bu başkanım Cumhuriyet Halk Partisi'nin genlerinde olan şeylerden bahsettiniz.
Ben buna inanıyorum.
Zor bir parti, evet. Çünkü e, demokrasinin, özgürlüğün, hak, hukuk ve adaletin genel başkanın tabiriyle özgürce kullanılabildiği, konuşulabildiği bir partiden söz ediyoruz ve aday belirleme kriterinde evet ben Haydar'a katılıyorum. Bence genel başkan ki parti meclisinde izleyiciler de bilirler. E, kıran kırana mücadeleler neticesinde bence tam on ikiden vuruldu.
Şimdi gerçekten öyle. Çok ince, elendi, sık dokundu. Kriterler çok önemli, yüksek seviyede kriterler istendi, arandı. Ee, ben dahil birçok e, daha evvelki dönem belediye başkanlığı görevini yürüten arkadaşımız e, gerçekten kendimizi tekrar tekrar ifade etmek mecburiyetinde kaldık. E, ben e, zaten alınan netice artık e, bu alınan kararların tartışılmaması gerektiğini gösteriyor. E, Genel Başkan ve genel merkez ekibine her zaman güvenmemiz lazım. Ben her zaman söylüyorum. Biraz daha biz e, çok dinamik bir partiyiz. E, partiyi ayakta tutan unsurlar çok kuvvetli. Onun için biraz daha dikkatli ve sabırlı olmamız lazım.
Didim'i konuşacağız ama ben Didim'i Didim'de konuşmak istiyorum başkanla. Didim'i Didim'de konuşalım, vatandaşlara da mikrofon uzatalım.
Evet, geldik biz.
Tabii.
Evet diyelim başkanıma.
Evet, biz gelmiştik biliyorsunuz başkanım ama uygun zaman değildi.
Ee, başkanım, izleyicilerimize Afyon Sandıklı'dan, belediye evet. başkanları Çalıştay'ından ne mesajınız var? Sizi izliyorlar.
Demin söylediğim gibi bütün yurttaşlarımıza tek mesajımız şudur. E, otuz bir Mart seçimlerinde e, halkımızın bize yerel seçimlerde verdiği güveni biz artırarak devam ettireceğiz. Elimizdeki bu imkanları ve bu yetkiyi çok düzgün, adil ve eşit bir şekilde kullanarak e, ilk ne zaman olursa olsun yapılacak olan ilk genel seçimlere Cumhuriyet Halk Partisi hazırdır ve iktidarın bir numaralı adayıdır. Bize güvenmeye devam etsinler.
Ahmet Deniz Atabay, Didim Belediye Başkanı, yayın konuğumuzu Sayın Başkan'a teşekkür ediyoruz. Kısa bir aradan sonra beraberiz.